Merhaba arkadaşlar. Bugün size izofelt akustik keçemizi anlatacağız arkadaşlar. Akustik keçelerimizi duvarda çok güzel paneller şeklinde tasarladık arkadaşlar. Şimdi size hemen akustik panellerimizden bir tanesini bahsedelim. Şöyle arkadaşlar 60'e 240 olarak, yani 200 santim, 240 santim olarak şöyle tasarımını yaptık ve bu şekilde arkasında 220-210 gramlık olan bir tane keçemizi arkasına monte ettik. Bu keçemizle birlikte şöyle etrafında silikon sıktık arkadaşlar. Şöyle daha sonra üzerine bunun vidayla duvara monte edeceğiz arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz vidalar arkadaşlar şöyle siyah gözükmüyor. Keçenin içinde kayboluyor. Biz şimdi zaten montaj esnasında da yine size bu akustik paneller nasıl uygulanıyor kısacası hemen biraz bilgi olarak da aktaracağız. Öncelikle akustik panellerimizi şöyle renkleri var arkadaşlar. Yeşil var. Meşe rengimiz var arkadaşlar. Siyah bir rengimiz var. Tekrar yeşil, antik yeşilimiz var. Meşe rengi var. 7-8 tane rengimiz var arkadaşlar bu ürünlerle ilgili. Bunlarla ilgili ürünlerimizi bu şekilde size sunuyoruz. Öncelikle biraz ürünümüzden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ahşap özel tasarlanmış izoguard tarafında İzofelt markamızın bünyesinin altında özel üretilmiş olduğumuz bir ahşap panelimiz. MDF'dir. Üstü kaplı arkadaşlar. Bu yıkanabilir, silinebilir, toz da alınabilir. Mesela bir fırçanız var arkadaşlar. Fırçayla şöyle tozunu alabilirsiniz veya bu malzemenin üzerinde herhangi bir bezle silebilirsiniz. Kesinlikle böyle MDF gibi vesaire gibi ürünler gibi takılmıyor. Yani herhangi bir yere takılıp bezin yırtılmasını, bezin tüyleri kalmasını bırakmıyor. Bu ürünü çok kolay, basit bir şekilde duvara monte edebilirsiniz. Evinizde alçı, boya herhangi bir şey istemiyorsanız bu ürün çok kolay bir şekilde uygulanabiliyor arkadaşlar. Sera kardeşim şu keçeyi ver bana bakayım. Arkadaşlar keçemiz şu şekilde 9-10 milim gibi, 9 milim gibi bir ürünümüzün üzerine şu MDF'yi şu şekilde monte ediyoruz. Monte ettikten sonra da size hazır bir şekilde gönderiyoruz. Siz de bunun montajını orada bir silikonla, bir mastik gibi bir ürünle, birkaç tane vidayla çok kolay bir şekilde duvarınızı tasarlayabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey birkaç vida arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra da biraz da silikon arkadaşlar. Yaklaşık bir panele hemen hemen bir silikon gitmiyor ama bir silikon gidiyor arkadaşlar. Bir silikonu ben bugün maliyeti 20 liraya aldım arkadaşlar. Bu şekilde de uygulanabilir ve tasarlanabilir. Şimdi şu şekilde söyleyeyim size arkadaşlar. Panelimizin şu şekilde kolayca alıyoruz ve şimdi montajını yapacağız. Montajına geçiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda ahşap panelimizi yaptık. Prizlerimizi de kestik arkadaşlar şu şekilde. Çok sağlam ve kaliteli güzel bir şekilde yaptık bunları arkadaşlar. Şimdi bu şekilde televizyonumuzu buraya monte edeceğiz. Servisi bekliyoruz arkadaşlar. Servis gelecek. Buraya televizyonu, TV'mizi monte edecek. Daha sonra panelimiz bitti arkadaşlar. Şimdi öncelikle panelimizi nasıl montaj yaptığımı söyleyeyim. Şimdi ben tek başıma olduğum için uygulama esnasında çok fazla video çekmedim. Ve çekmiş olduğum videolarda şöyle zaten çift taraflı bantlarımızı arkasına yapıştırdık. Daha sonra üzerine belli yerlere silikon vurduk. Silikon vurmamızın sebebi arkadaşlar duvarım çok biraz böyle bozuktu. Duvarın daha düzgün tutması için, yani eğer bandın tutmadığı yerler varsa da o tutsun diye. Sonra üzerine şöyle arkadaşlar vidayla sadece üst kısımlarda birer tane dörder tane falan işte attım bu şekilde. Şu anda bu şekilde panelimizi yapıp bitirdik arkadaşlar. Şu anda panelimizle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Çok da güzel yapıştı. Priz yerlerimizi arkadaşlar kestik. Dekopajım yoktu. Böyle dekopajla kesmedim arkadaşlar. Normal sprem vardı. Onlarla kestim. Ama tercih dekopaj kullanmak daha düzgün ve daha doğru keser. Bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar panelimizi. Şu anda 4 tane rengimizi, 3 tane rengimizi bu duvarımıza uygulamış olduk. Arkadaşlar şu an duvar panellerimizi yaptık. Şu şekilde prizlerimizi de kestik arkadaşlar. Şurada da lentimiz var. Lentimizi de koyduk arkadaşlar. Ve şu anda duvar panelimizin üzerine televizyon ünitemizi monte edeceğiz.